Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün otuz Temmuz Cuma. Ve hayırlı cumalar diliyorum herkese. Evet arkadaşlar, bu kuşlara e, videolarımı takip eden arkadaşlar bilir. İşlerinden bazılarına uzun gidenler diyorum. Bu uzun gidenlerin bir takımı da işte şu anda gösterdiğim kuşlar. E, dumanlı kirli takılı. Bu benim kör dişi meşhur. Bunu e, atmaca vurduydu tek gözüne. Kılıç kanat. Tek gözü kör olduydu. Bakar kör. E, bu da abilerinden bir tanesi. Yani alt üstü eş bunlar. Bunlardan e, bu erken bir yuva küçüğünü iki bin on üç yılında başlatmıştım. iki bin on dört yılında daha bu sanal alemi bilmezken e, ilk kurduğum Facebook e, profilinde paylaşmıştım. Bu erken bir yuva küçüğüydü. Çok güzel bir erkekti. Çok metrajlı. İşte bu kuşlara lakabını veren kuşlar, e, kuş oydu. Bunlardan on sekiz tane uçurdum. Hepsi de e, gayet güzel oynadı. Sefer yaptı, görev yaptı. <clears throat> Evet arkadaşlar, o kuşun videolarından eski telefonumdan buldum. Bu videonun arkasına ekleyeceğim. Ee, bir de kırmasını, yani baba kız olarak e, kırması olan bir kuş var. Gö-, yanar döner dişi. Onun da şimdi biraz sonra videosunu çekeceğim. Ee, onu da ekleyeceğim. Onun da videoları var. Ee, bu sene bunlardan daha önce anlatmıştım. Bayağı öldürdüm. Ee, bunları tekrar çoğaltıyorum. Terasa gelince maalesef hepsi yaşlıydı. Ee, öldüler. Bir sekiz on tanesi öldü. Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Herkese iyi günler.
Ben size trafikten dostum yapabilirim.
Bak adam niye yapmasın?
Ve görüntüleme, görüntüleme
Ya kardeşim Allah Allah ya yapanları bir görsen ya. Bunu yapamayacak ya.
Yerine getirmemiş. Mahkemenin seviyesi. elli dört kasiyeti seviyesine. Vergiler, ruhsat, harç, masraflar yapı denetim ücreti mülkiyete ait olacak. Biz ya. Bize ya.
Oğlum bunlar oyun kuşu ya.
Heh.
Şimdi biz de işte şeylere gittik, böyle böyle olmuyor. Bak bu dedim davanın dava metni bu dedim. Savcılığa şey yazın. Mustafa şirketten çıkmış. Bizim ana şartlarımızdan bir tanesi Mustafa şirketi görüşecek.
Ya neler neler. Ya bunu mesela.
O işleri o kademeye bakan personel sorumlu. Bunlar şu an sorumlu. Bilmiyorum. Gereken şirketin sigortanın aslında ve devlet kademesinde sigortanın şey sigorta fidan istemez. Kardeşim tarihi fidan istemez şeklinde falan ne
Arkadaşlar bu dişinin de videoları var. Bu videodaki Arap erkeğin kızı. Bu yanar döner dişi iki bin on beşte kupaya uçurmuştum. Bu o dişi. Çok da güzel oynamıştı. Ekeliğinde de görev yaptı. Çok güzel hareketleri, çok güzel oyunları vardı bu dişinin. Bunun babasının da videoları var. Bu videonun devamında ikisinde videolar var. Bu kuşun çok yavrusu uçtu. Bu sene uçurduğum mesela bir kirli erkek var. Kupaya uçan. O da bunun oğluydu. Bu dişinin oğlu. Bunun bir sürü torunları falan uçuyor. Bir sürü yavrusu uçuyor. Bu dişinin. Evet arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum.